Erkek Saç Kaynak. Mesut Bey'in misafiriydik. Bursa'dan geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mesut Bey. Çok memnun kaldık. Tam bir aile ortamı. Özellikle kendime şu anda gıpta ediyorum. Arkadaşlar, saçım yok diye üzülmeyin. Çare arayın, çare Mesut Bey'de. Erkek Saç Kaynak'ta. Oldukça memnun kaldım. Çok güzel. 20 yıl gençleştiğimi hissediyorum şu anda. Muhteşem bir duygu. İnanılmaz bir performansım var. Şu anda kendimi inanılmaz yoğun güzellikte hissediyorum.
İyi günler kullanın Tanju Bey.
İnşallah, inşallah. Herkesi bekliyoruz. Mesut Bey.
Teşekkür ederim.